Bulundu ve Solkay'ın arkasından hemen oyun alanına yaklaştı. Orada knock'ını hemen arkasından da kill'ini aldı. Şimdi ekranlarımızda Digital Athletics Fenerbahçe fight'ını izliyoruz.
Fenerbahçe ekibiyle Digital Athletics 2 birbirlerine yakın durumdalar. Grok buradan aklandı. Rosix naklanmıştı. Timber naklanmıştı. Finisher'e hızlı bir şekilde geldi. Fenerbahçe ekibiyle bir fight içerisindelerdi. Bir kill skorları var. Şimdi ayakta kalan sonra şimdi Digital Athletics ekibinden Kral'ı görüyoruz. Fenerbahçe ekibinden Dokuma ile Rebellion ona bayağı bir yakın bölgedeler. Hatta Dokunmadan da bir nade denemesi gidiyor kenar kısımlara doğru şu anda. Bakalım bir flank gelecek mi veya bir pick gelecek mi? Çıkışlarını gerçekleştirecekler artık dışa doğru. Hatta Kral da hiç sesini çıkarmadan şu anda o çıkışı bekliyor. Şu anda aslında Kral'ın nerede olduğunu bilmiyorlar ki Rebellion'ın aklamayı başardı buradan hemen hızlı bir şekilde. Rebellion naklı dokunma üzerine doğru oynayacaktır. Güzel bir pick geldi dokunmadan ilk başta. Dokunma.
Oo.
Oo.
Çok güzel. Çok güzel.
Çok çok güzeldi.
Etrafında dolanarak.
Ciddi anlamda. Onu HP'ye buradan bu arada Cage'den bir sprey denemesi.
Orada catch'ti.
Fenerbahçe ekibine doğru bir geçiş gerçekleştirelim. Buradan da yine bir KNT atışları gelmeye başladı. Haritamızı geniş açıdan açıp bakmak istiyorum. Bu arada Rip 7'den tekrardan bir KNT vuruşu geldi. Beats'in aklamayı başardı. Ve yeni Circle şu anda Fenerbahçe Dip ekibinin olduğu tarafa doğru.
Dokunmanın neydi? Galatasaray Spor'da Pukka'yı nakladı. Koba şimdi PK'yi bitirdi. Zesi Pukka'yı bitirip hanesine kill olarak yazdırıyor. Miramar haritasının o küçülen alanında her yerden silah sesleri gelmeye başladı. Artık soluksuz devam ediyor fightlar. Rip Kenzie bu arada Treb'i bitirdi. Rip hemen öndeki X'yi nakladı. Rago Poli'yi düşürüyor. Rip X'yi hanesine kill olarak yazdırdı. Uzaklardan gelen bir atış. Tron'dan gelen bir atış. Özür dilerim. Zesi'den gelen atış. Spezyeli orada hanesine kill olarak yazdırıyor. İnanılmaz devam ediyor fightlarımız.
Yani 26. dakikanın içerisindeyiz.
Artık son harita.
3. haftanın son günü artık.
Ligin son dakikaları. Şimdi Rip çok güzel oynadı orada Rago'nun üstüne. Güzel de kill skoru çekti. Fenerbahçe ekibinde Rip az önce kendisinin 5. takımının 13. team kill'ini aldı. Arkon vardı Deep ekibinden Flows'u bitirip hanesine kill olarak yazdırıyor. Rüya Gaming ekibinde de Frozen ayakta kalan son isim.
Almışlardı. Alanın kıyısında Fenerbahçe ekibi oyuncularını görüyorum. Rip şimdi kılacı bitirip hanesine kill olarak yazdırdı. Boçka sürekli Beşiktaş oyuncularının üstüne oynamayı deniyor. Şimdi bir flank denemesi gelecek mi Boçka'dan? Sol tarafındaki Blaze oyuncularını da kontrol etmeye başladı. Orada sislerin arasına bir random atış gelir mi? Birazdan o tepeyi açtığı anda Reizi ve Selim ikilisiyle karşılaşacak. Keçin olduğu bölgeye denedi Boçka. Güzel de knock'ını aldı orada. Hızlıca random atışlarla orada Keçi bitirmeye çalışıyor. Reizi dokunmayı nakladı. Selim Keç'in killini hanesine yazdırdı. Boçka hemen döndü takım arkadaşı takım arkadaşı dokunmayı yakaladı. Rip bu arada Reizi'yi düşürdü. Beşiktaş Spor'da Kılıç'a veda etmiştik. Reizi'nin aklında Solus Selim ikilisi ayaktaki isimler. Blaze'de Kör Cerrah oyuna devam eden son isim. Rüya Gaming oyuncusu Frozen oyun alanının kıyısında şimdi kendisine yarıyor. Blaze'de Kör Cerrah oyun alanı dışında kitlerini basmaya devam ediyor. Rip şimdi cover'ından çıktı. Önde Solus ve Selim ikilisi var. Rebellion bu arada Reizi'yi bitiren darbeyi vurdu. Rip şimdi Selim'in üstüne oynadı. Selim orada Rip'i düşürüyor. Boçka Selim'i düşürdü. Boçka Selim'i bitiren darbeyi vurdu. Rebellion Solus'u bitirince Beşiktaş Espor ekibine de veda etmiş olduk. Şimdi 3 takım 6 oyuncu. Blaze'de Kör Cerrah, Rüya Gaming'de Frozen, Fenerbahçe'de Dokunma, Rebellion, Boçka ve Rip dörtlüsü.
Düzelmiş olması lazım. Bu arada Next Rüya Gaming ekibinden Frozen'ı da alan dışı kaybettik. Blaze ekibinden Kör Cerrah şu anda ayakta kalan son isim.
Oyun alanı. Şimdi son kitini de bastı. Oyun alanının içindeki Boçka'nın üstüne oynamaya başladı Kör Cerrah ve ooo, Boçka!
Boçka oradan o kill skorunu aldı. Boçka aldı oradan o kill skorunu.
Bırakmadı o kill skorunu.
Birinci sırada Fenerbahçe ekibi, ikinci.
Ya, yok artık 3500 demek.
Wow.
Yani. <laughs>
Wow, wow, wow. En sonki rekor kaçtı?